Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi çifti, yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve en yakın arkadaşı sevilen partneri Birce Akalay'dan daha bir yeni farklı görüntüler geldi. Sevilen oyuncularımızdan gelen bu görüntüleri sizler için ben de kanalımda video şeklinde düzenleyip sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.